Cumhurbaşkanı İsmet İnönü Savaştepe'de yirmi iki Nisan bin dokuz yüz kırk üç.
Tüm dersleri yakından izledim ve inceledim. Çalışmalarınızı bir hayli başarılı buldum. Kız öğrenci sayısı diğer enstitülere göre bir hayli fazla. Bunu nasıl başardınız?
Köy köy dolaştık müdürüm. Okumanın yararını analara, babalara, dedelere, ninelere anlattık efendim. E onları da inandırdık. Bizi desteklediler.
Bu işi de iyi başarmışsınız. Sizi tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim efendim. Buyurun bahçeye çıkalım.
Merhaba kızım. Adın ne senin?
Hatice Kolkısa efendim.
Sen ne yapıyorsun burada?
Kümes nöbetçisiyim.
Peki o azık torba içinde neler var?
Köfte, ekmek, ekmek ve peynir var efendim.
Peki o gazeteye sarılı olan da?
Okuyacağım kitap Sofokles'in Antigone adlı eseri.
Sıtkı Bey, bu kitap daha yeni çıktı. Ankara'da bile henüz okuyucuya ulaşmadı. İşte ülkemizi, Türkiye'mizi medeni ülkeler seviyesine getirmek için işçimizin, köylümüzün, askerimizin kumanyasına birer kitap eklenirse işte Türkiye o zaman gerçekten kalkınmış olur. Bağımsızlığımız için yıllarca cephelerde savaştık. Şimdi sıra cehaletle savaşmakta. Bu kurumlar cehalet savaşçılarıdır. Bu kurumları yürekten desteklemeliyiz. Bu çocuklar birer cevher. Aferin kızım, seni tebrik ediyorum. Olur da İsmet İnönü'ye bir gün tek adam derlerse siz ona da hayır deyin.
Kurucularıyla, öğrencileriyle bu kuşağın her bireyi bir eğitim kahramanıdır.
Ülkeyi var edenlerdir. Değerleri bilinmedi. Horlandılar, savruldular, kıyıldılar, sürüldüler.
Akkay da bunlardan nasibini aldı. Oysa ki
Oysa ki İsmet Paşa'nın da dediği gibi
onlar bu ülkenin geleceği, kalkınmışlığı, aydınlık yüzleriydi.
Adabelen Çiçekleri. Bir tohumduk düştüğümüzde Adabelene. Yalnız, naçar, gözleri yağmurlar saçan, çimlendik, yeşerdik, büyüdük gün gün. Ressamın paletinde en güzel renklere dönüştük. Ve savrulduk, karıştık Anadolu mozaiğine. Kuşları sevdik, çiçekleri sevdik ki onlar bizdik. Ortaklar bizim bahçemiz, Adabelen çiçekleriyiz. Açarız her daim, her toprakta adımız yedi veren. Dönelim senede bir günde olsa toprağımıza dönelim. Ben, sen derken bizler oluverelim birden. Sen gittin gideli yoksullaştı bahçemiz. Gel de yeşersin yeni baştan Adabelen çiçeklerimiz.
Posta, postacı, posta, posta.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ee, Sıtkı AKKAY adına gelen bir paket var. Kendisi odasında mı acaba?
Şu an öğle yemeği sırası. Müdür bey evine yemeğe gitti. Ancak bir saat sonra gelir.
O zaman adına gelen bu paketi masasına bırakıyorum. İyi günler, kolay gelsin.
Kim bunlar?
Kim bunlar?
Bakanlık müfettişleri.
Ne arıyorlar?
Öküz altında buzağı arıyorlar.
Peki aradıklarını bulabiliyorlar mı? Yanıt verin bana! Bulabiliyorlar mı?
Bak gördün mü? Demiştim. Elimizde koymuş gibi bulduk. Sıtkı AKKAY adına gelen şu yayınlara bak. İsimleri direkt not al. Sözde çağdaş yayınlarmış.
Ha, bak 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 bak. Köy enstitülerinde eğitim gören öğretmen adaylarına kazandırılan nitelikler.
Hı.
Bilimsel düşünceyi ve insan aklını rehber alır.
Allah Allah.
İlerici, laik ve demokrat kişiliklidir.
Bak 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 bak. Demek öyleymiş.
Emeği en yüce değer sayar.
Hadi canım.
Ezilen, sömürülen, yoksul haktan yanadır.
Bak bak sen şu işe.
Ülke ve dünya çıkarlarıyla yakından ilgilenir.
Allah Allah. Öyleymiş demek.
Ülke ve toplum çıkarını kendi çıkarının önünde tutar.
Hı.
Yoksul, zorluk ve yoksullukla savaşmaktan yılmaz vesaire vesaire.
Ha, hadi canım. Öyle şey mi olurmuş?
İşte bu nitelikteki öğretmenler dış güçlerin, toprak ağalarının, çıkarcıların işine gelmedi.
Fakir fukara arasından kitle halinde bilinçlenmiş aydınlar çıkmakta, aydınlatıcı savaşımlarını sürdürmekteydiler.
Ben bindiğim atın benden akıllı olmasını istemem
Diyenler bu kurumlara karşıydılar.
Ve bak şu günlük yaşam programına ya. Serbest okuma saatleri, öğrencileri okuması için kitap listesi.
Neymiş onlar?
Dünya klasikleri Robinson Crusoe, Vadideki Zambak, Hamlet falan filan işte aman. Toplu çalışmalar dışında ağaçların altında kitap okumak da var bak yazıyor.
Yok ya.
Neymiş? Sabahları derse girmeden önce meydanda akordeon, keman ve mandolin çalıp oyunlar oynamak, spor yapmak.
Oho.
Cumartesi geceleri toplu eğlenceler düzenlemek.
Sis dağının başında borona bak borona. Sis dağının başında borona bak borona. Müdür beyimizi de bekliyoruz horona. Müdür beyimizi de bekliyoruz horona.
Bak sen de duydun mu benim duyduğumu? Şarkılar, türküler, horonlar. Duanlar inmiş yahu, geri kusuyor. Müdür, öğretmen, öğrenci, kol kola, omuz omuza.
Ha bu akşam burada yaprak sallanmayacak. Ha bu akşam burada yaprak sallanmayacak. Şaka maka diyoruz, kimse darılmayacak. Şaka maka diyoruz, kimse darılmayacak.
Bu çatı altında dersten başka her şey yapılıyor. Bunu direkt Ankara'ya iletelim. Yandır sen!
Ankara'dakiler gereğini yapmıştı ve Sıtkı Akkay sürgün edilmişti.
Sürgün yeri Bursa Milli Eğitim Müdür Yardımcılığı.
Neden?
Neden?
Ne adına?
Ne adına?
Çünkü bu düzme denetimden kısa bir süre önce
Yıkıcılığı ve bel kırıcılığıyla ünlü Milli Eğitim Bakanı Reşat Şemsettin Sirer bir öneride bulunur.
İsmail Hakkı Tonguç'u yeren ifadeler vermesini ister.
Sıtkı Akkay öneri ve istemleri istemeyerek geri çevirir, kararnameyi imzalamak zorunda kalır.
Şu dağın başında bir top gül vardı. Eşi görülmemiş bir top gül katmer katmer açardı.
kırk bin köyde kırk bin umut. kırk bin köyde kırk bin tomurcuk.
kırk bin adet meyve vurmuş fidan köy okullarımıza nasıl kahpece kıydılar anlatamam.
Hey gidi mangal yürekli Tonguç Baba! Köy okullarımızı kilim misali ilmik ilmik ören.
Adını kaç aydın duydu acaba? Mangal yürekli Tonguç Baba.
Sana Anadolu'mun her yanından kekik kokan, keklik kokan Cevat Şakir işi.
Kınından çekilen bir kılıç gibi.
Merhaba! Bir mangal yürekli Tonguç Baba yetmedi. Bir Şahin olan, bir Tonguç Baba daha!
yirmi altı Haziran bin dokuz yüz kırk yedi. Sıtkı Akkay'ın öğrenci, öğretmen ve çevre halkının beyin ve yürek ve emek gücünü harmanlayarak
Yedi yıl uğraş verip yoktan